Gemlik Belediye Başkanı Şükrüdeviren ilçede her hafta farklı bir mahalleye ziyarette bulunuyor. Gemliklilerle yüz yüze bir araya gelip vatandaşın talep ve önerilerini dinliyor. Bu hafta Başkan Mahallede buluşmaları Cumhuriyet Mahallesi'nde devam etti. Yunus Emre Kültür Merkezi'nde gerçekleşen programda Başkan Deviren ailesiyle bir dönem bu mahallede yaşadığını söyledi. Mahallede daha fazla yeşil alan ve dinlenme alanları olmasını hayal ettiğini, fakat yapılaşmanın yıllar içinde plansız bir şekilde arttığını dile getirdi.
bir Nisan sabaha böyle gökten zembille inmedim ki yani. Ben aranızdan biriydim yani. Ben yine türkümü de söylüyorum. Ben yine tiyatro da yaparım. Gemlik şu anda çok şanslı bir kadroya sahip. Belediye meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarımız, Gemlik'in temel iki tane sorunu var. Birisi yapısal yıkım sorunu, diğeri de toplumsal yıkım sorunu. doksan dokuz depreminden sonra Gemlik'te mutlaka yedi ve üzeri bir deprem üretileceği hep söylendi. Bunun için yapı stoğumuz nasıl peki? Maalesef kötü. yüzde kırk sekizi civarı binaların maalesef ruhsatsız yapı. O ruhsatsız yapıların içerisinde yaşayan toplam kişi sayısı elli dokuz bin dokuz yüz altmış. Gemlik'te felaket senaryosu, Gemlik'te deprem olduğunda kırk iki bin kişi ölecek. Bunu bilim söylüyor. Evet, korkmalıyız gerçekten ve bunun için de önlem almalıyız. doksan dokuz öncesinde yapılan yapıların hepsinin öncelikle güçlendirilmesi ve mutlaka karot numunelerini alarak test edilmesi şartı var. Yapısal yıkım aslında böyle özetle. Biz bunun için çalışmalara başladık.